Herkese merhabalar. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün yoğurtlu kereviz salatası yapacağız. Malzemeler: bir adet orta boy kereviz, bir adet yeşil elma, bir buçuk su bardağı süzme yoğurt, üç yemek kaşığı mayonez, bir çay bardağı iri çekilmiş ceviz, iki diş rendelenmiş sarımsak, üç yemek kaşığı sıvı yağ ve tuz. Geçiyoruz. Şimdi yoğurdun hepsini uygun bir kaseye boşaltıyorum. Şimdi mayonezi ekliyorum. Karıştırıyorum. Yeşil elmanın kabuklarını soydum ve rendenin iri kısmıyla rendeledim. Şimdi ekliyorum. Cevizi ekliyorum. Ve sarımsağı rendeledim, ekliyorum. Karıştırıyorum. Bu salataya dereotu da çok yakışıyor. Ben mutfağımda olmadığı için şu an ekleyemedim. Şimdi kerevizin kabuklarını soyuyorum. Kerevizin kabuklarını soydum ve rendenin iri kısmıyla rendeledim. Şimdi ekliyorum. Re-, kereviz çabuk kararıyor. En son ekleyelim. Rendeleyelim. Hemen ekleyelim bekletmeden. Karıştırıyorum şimdi. Tuzunu ekleyeceğim. Karıştırıyorum tekrardan. Küçük bir tavaya sıvı yağını aldım. Şimdi iki yemek kaşığı ceviz ekliyorum. Cevizi iki dakika kavuracağız. Şimdi, e, kavurmuş olduğum cevizi salatanın üzerine döküyorum. Salatamız hazır. Şimdiden afiyet olsun. Videolarımızı beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.